Hepinize yeni bir videodan merhabalar dostlar. Güvercin Ankara kanalına hoş geldiniz. Ben Kaan. Yemek yiyen dostlara afiyet olsun. Güzel bir video sizlerle olacak inşallah. Bugün yağmurlu bir gün. Bakalım kuşları yemleyeceğiz. İçeride yemleyeceğim bugün. Dünkü çektiğim videonun devamı bu arkadaşlar. Yani devam olarak gelecek. İkinci günün tekrarını da çekeceğim. Ardından üretimhaneye gideceğiz. Kuşlarımıza mama vereceğiz. Papağanlara, muhabbet kuşlarına biraz mama verelim. Bakalım durumlarına. Hadi videoya geçelim. Deli Hayrettin'imiz. <laughs> Bunu dövmüşler dostlar. Bunu niye böyle yaptılar hiç anlamadım. İlk defa başıma geliyor böyle bir şey. Eşini bu derece dövmüş. Ben bu kuşun dişi olduğunu düşünüyorum. Çünkü bunu döven kuş erkek. Erkek erkeğe bunu yapamaz. Dişi de karşılık vermemiş. İlk başlarda birkaç tane vurukla başladı. Sonra bir günde, yani bu devamlılığı olan bir şey değil. Bir günde bu şekilde oldu. Kafasından krem kullandım. Şu anda görüyorsunuz zaten şeytan gibi. Herhangi bir sağlık problemi yok. Dışkıda olsun, işte iştahsızlık olsun vesaire. Tek problemimiz arada bir kafaya bir şekilde yamultuyor falan. Bakın şu şekilde. O da şu an ürkek olduğundan dolayı da normalinde de mesela az bir şey yamultuyor. Şu an kaçma eğiliminde, işte bir yerden nereden tüyerim, nereden kaçarım. Kanatlarımız makaslı. Daha önce başına böyle bir şey gelmiş arkadaşlar varsa yorumlarda bunları belirtip ve tecrübelerini neden böyle olduğuyla ilgili veyahut da çözüm buldularsa, yardımcı olurlarsa sevinirim. Bakın görüyorsunuz şu anda ne hale gelmiş. Yeni aldığımız yavrular, renkleri tamamen belli olmaya başladı. Hafiften de yürümeye başladı. Onları da uçuracağız dostlar. Bunun da kafa bu şekilde gitti. Şimdi biraz da onlara bakalım. Onları da inceleyelim. Bu deli da dursun. Çıkar çıkmaz dışkı mı yaptın abi? Evet, çıkar çıkmaz buraya bırakmış. Burada bu takımımız var. Bunlardan bir türlü yavru alamadık dostlar. Kendilerini bitirdiler. O da var ya, Atlas'a gidecek ha. Gel gir yerine. Acayip kafes hastası, yuva hastası. Bunları acayip eğitimliler. Yuvanın kapağını açar açmaz buraya da yavruları koyacağım dostlar. Dişileri, yavruları, uçuracağım kuşları. Dükkanda uçuracaklarım var. Onlar gelecek. Onları koyacağız tekrar buraya. İkisi de dişi zaten. Bu kuş üremesin diye, yanlış eşleşmeler olmasın diye oraya aldım. Bütün takımları, işte Arapları, Araplar burada eş tutsun diye. Bak mesela burada bir Arap var, burada bir Arap var. İki takım Arap vardı. Bunları da buraya aldım. Burada hep takımlı kuşlar var zaten. Birbirleriyle eş tutmazlar. Beyaz var burada. Beyazın yavrusu vardı, öldü. Hatırlıyorsanız şurada önceki videolarda şuraya çekmiştim. Şuradaydı. Bunlar hep birlikte ölmüşler. <laughs> Garip bir olay. Burada yine bir takım kuşum duruyor. Erkeğim çok güzel buradaki. Görüyorsunuz. Kuduruk. Harika kızıl göz. Mor kafa. Dişisi de yeşil kafa. Bakın. Bak mor kafa. Yeşil kafa.
Bunları zaten herkes dikkat edemez, anlayamazlar. Çoğu kişi bilmez. İşte şuradan yavrulara bakalım bir de. Kuşları çıkaracağım da yağmur yağıyor. Bugün de hiç çıkarasım yok. Heh, yavrunun biri de aşağı atlamış. Maşallah. Diğeri de burada. Bunlar şimdi biraz paspal ve kirli gözüküyorlar dostlar. O hiç önemli değil. Vitaminleri verildi. Yanıklıkları yok. Yani bunlar zaten uçacak dostlar. Satılmayacak. İsteyen arkadaşlar oluyor da mesela ben diyorum ki kardeşim ben bu kuşu bu kuşla denedim şimdi. Ben sana bunu verip de niye vaktini boş harcayasın ki? Anladın mı? Yani gerek yok almana diyorum. Soran arkadaşlar çok oluyor tabi. Abi ne olur bana ver, bana sat kardeşim, işte benden büyük abilerim oluyor, alalım biz deneyelim falan. Hani onlar da 3 aşağı 5 yukarı bir şeyler biliyorlar. Ya da heyecan arıyorlar. Denemek istiyorlar. Ben de gerek yok diyorum yani. Hani biz bu kadar action'a giriyoruz. Bu kanalın bir içeriği, her zaman yıllarca devam ettirdiğimiz bu şekilde deneme soyları hep birlikte inceleyip bakalım işte damızlığa ayırabiliyoruz. Hani yıllardır aynı şekilde deniyoruz, deniyoruz, deniyoruz. Bakın Araplardan vazgeçebildik mi? Geçemedik. Beyazlardan vazgeçebildik mi? Geçemedik. Bir soy çıkartamadık. Yani ne kadar değerli anlıyor musunuz? İşte kuş olayı böyle. Güvercinde soy tutturmak çok zor. İnsanlar bunu anlayamaz. Beslemeyen, uçurmayan anlayamaz dostlar. Soy tutturmanın ne kadar zor olduğunu buradan sizlere gösteriyorum. Örneği bu işte. Yıllardır bu adam bak, Güvercin Ankara yıllardır kuş uçuruyor. Yıllardır emek ediyor. Bir kuş oturtturamadı. Neden? Bir soy oturtturamadı. Neden? Ya kuşlar taklayı çevirmiyor. Ya gidiyorlar saçma sapan oyun stili çıkartıyorlar. Ya gidiyorlar sinekte kayboluyorlar. Sıkıdan çıkmıyorlar. Anladınız mı? Bunlar hep hatadır dostlar. Ne gerek var ki ben şimdi arazide de uçursam sıkıdan çıkamayan kuş ben ne yapayım? İşe yaramaz bir kuş yani. Sıktan çıkamayan kuş işe yaramaz bir kuştur. Hiçbir işe yaramaz. Bakacağız işte. Bir şekilde halledeceğiz. Bunları da çıkarttınız mı yavruları? Bu sefer büyütecekler herhalde inşallah. Bunların da huyu ne biliyor musunuz dostlar? Bu dişinin huyu yatıyor mesela yavruya. Yavruyu çıkartıyor. Alıyor başını gidiyor. Yani bu kuştan sadece yazın yavru alabilirsiniz. Kışın yavru almanın imkanı yok. Ağzına kırdım bana. Yani bu dişiyle erkekten sadece yazın yavru verir. Yazın Ağustos'ta, Temmuz'da yavru alabilirsiniz. Yani gece sıcaklıkları 17-18 dereceyken alabilirsiniz. Gece sıcakları sıfırın altındayken yavru almanız çok zor. Çünkü yavru bir günlükken kalkıyor ya.
Bir günlükken yavrudan kalkılır mı kardeş? Şimdi genel olarak balkonun uzunluğuna baktığımız zaman kuşları çıkarmak istemiyorum. Bu çok yağmurlu, her yer ıslanır, ayak paça takımları batar. Kafeslerim ıslanmış. Nasıl oluyor anlamıyorum. Yağmur engellemesi lazım normalde. Islanmışlar hep. Buraya yeni bir dolap yaptım. Yemlerim bunun içinde. Bunu kullanacağım şimdi. Buradaki dolabı biliyorsunuz kaldırdık. Ve çok güzel oldu. Burada mesela yıkadığım zaman bakın yerler ne kadar temiz, görüyor musunuz? Yeni kafes yap diyen arkadaşlar var. Bunun içinde aslında aklımda projeler dönüyor. Sonra vazgeçiyorum. İçeride bir takım kuş yumurtluyor. Ne bileyim, düzeni bozmak istemiyorum. İçerideki hava sirkülasyonu çok güzel. Yaptım, ayarladım. Verdiğim ayar çok iyi. Yani kurulu düzeni bozmak istemiyorum aslında. Mutfak dolap kapaklarından 5'e 5 birleştirip kapakları da tam buna göre ölçüp buna göre bir kümes yaptım. Bu aslında mutfak dolabından çıkma bir şey değil. Sadece ön kapakları mutfak dolabı. O yüzden bazı arkadaşlar bunu direkt mutfak dolabı zannedebiliyor. Bu mutfak dolabı değil arkadaşlar. Sıfırdan kendi yaptığım, üstünde laminat parkeler olan, içinde 5'e 5, bakın şurada 5'e 5'ler olup bu 5'e 5'leri birleştirip önce iskeletini yapıp daha sonra dış cephesini kapatıp içinin iç dizaynını yapıp ona göre yaptığım bir kafes sistemi. Tek pişman olduğum bu kafeslerde ızgara sistemi yapmamam. Bunları 4 tane tahtayı ölçüp ölçüp kesip zınk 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 birleştirip içine ona göre ızgara sistemlerini, ızgaralarını, yuvalıklarını kesip ona göre yaptığım bir sistem diyeyim size. O orada yatıyor. Güzel. Yemlikler falan. Şimdi şunları yemleyelim hep birlikte. Bakalım durumlarına göre hareket edelim dostlar. Hop. Bu diğer çektiğim, hani gündüz çektiğim videonun devamı dostlar. Umarım kuşları da yakın zamanda çıkartacağız. Daha demirlerimizi ustalar gelip takmadılar. Kuşlarımı ben çıkartıyorum yavaştan ama ürküyorlar, bir kaçma eğilimindeler. Hedef yok. Bakın size hedefimi de göstereyim. Daha dışarıyı da görelim. Bakın. Hedef yok. Hiçbir şey hazır değil. Saksılar öyle. Darman duman duruyoruz daha. Şu şeyleri taksınlar diye bekliyorum. Ustaların ayağına dolaşır. Demiri kaldıracağız, koyacağız, indireceğiz. Olmadı bir daha kaldır. Olmadı tekrar indir. Bir de var ya, burası hiç hoşuma gitmedi ya. Niye hoşuma gitmedi? Aha. Aha. Olmaz. Şimdi buraya takımlar da ayırdım. Arap takımları biliyorsunuz. Onlar da bakın yuva tutuyor. Biri şurada içeride. Biri diğer tarafta. Bir saniye hemen bir flash açalım. Biri şurada. Biri de şurada. Bunları hep ben kendim dizayn etmiştim. Şöyle. Verelim yesinler.
Bu arada bütün kuşlara kalsiyum, D vitamini geçtim. Hepsi de, hiçbiri de yumurta felci geçirmez diye umuyorum. Bu tarafı da yemledik. Bak erkekler güldür güldür. Bir tane dişi var orada, bakın şu köşede yumurtada yatıyor şurada. Şurayı da çok güzel yaptım var ya, şuna çok emek vermiştim ha. Hatırlıyorum. Bayağı bir zorlamıştı beni. Şurada iki tane yavrumuz vardı lan. Yavrulara da bakmayı unuttuk. Bak görüyor musun? Onlara da bakalım. Şimdi buradan da dükkana gideceğim. O da bayağı bir mesele. Oo, üşümüş bebek. Ama yavrular muhteşem olmuş dostlar. Suları bitmiş. Çok felaket su içiyorlar. Ah, size bayağı bir yem vereyim hadi. Dur lan. Yavruları uçuracağım Allah nasip ederse. Bu yazın yavrular bunlar performans sergileyecekler. Bunlara var ya öyle bir antrenman vereceğim ki bu ikisine sabah akşam ya yırtacağım bunları. Şunlar şuraya dökeyim abi bir şey de. Orada yesinler. Hani yemliği nerede şimdi şu yağmurda felakette yemlik arayamayacağım. Her yerim yemlik aslında da. Neredeler bilmiyorum. Hanım da yemliği burada. Bu arada mesela yemlikler dışkılı gözüküyor ya. O dışkılar kuru olduğu sürece sorun yok dostlar. Bir problem yok yani. Hadi dükkana geçelim şimdi. Bunları yemledik. Burayla işimiz kalmadı. Evet dostlar, üretimhaneye geldim. Gelir gelmez ilk işim yavrulara mama yapmak. Şuradan bir avuç baharatımı alıyorum. Burada A21 Nutribird mamalarımdan katacağım. Ama kapağını açamıyorum. Şöyle bir açabilirsem. Tek elle çok zor. Buraları keseriz. A21 mamamı açtık. Bunu açtık. Bundan bir kaşık. Kurtlu falan. Bayağı güzel. Kokusu da muhteşem. Bakın kurdu görüyor musunuz? Şimdi bir tane kurt var. Öyle. Göz kararı. Kattık mı hocam? Tamam. Başın nasıl? Felaket. İçine sığmıyordu, büktüm. Kesmek yerine. <laughs> Bak gene sığmıyor. Şöyle yaparsak sığacak. Heh. Hop. Kapağını güzel sıkayım. Evet şimdi dostlar. Kapağını kapatalım. Çok güzel karışım için bakın.
Anında homojen bir karışım. Zımba. Biraz döküldü. Olsun. Bakın efsane bir mama oldu şimdi. Bunları tek tek kuşlara dağıtacağız. Şu benim ölçüm kaşığım. Şimdi mamayı dağıtalım. Tek elle dağıtamam zaten de. Dağıttıktan sonra kuşların nasıl yediğini görürsünüz. Şimdi mamayı dağıtmadan önce de kuşları bir tek tek çekeyim size. Bu Araplar var. Bu çok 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 övülen, efsane bir damızlık diye bana verilen, kendi kuşlarımla dene diye çok rica üzerine deneyeceğim bir kuş dostlar. Aldım. Erkekle yuva kızdırıyorlar. Bakalım yumurtladı, yumurtladı, yumurtlamadı. Stüngen, Schweizingen. Bir çift yavrusunu dene diye verildi bana. Bir çift yavrusu denenecek bunun. Erkeğin gözü tekrar mı ediyor, şişiyor acaba diye baktım da yok. Dişi de kızgın görüyorsunuz. Erkek de yuva kızdırıyor. Yakında eşleştirme olur. Burada mematimiz var. Mematimiz bir yumurta felci geçirdi. Onun üzerine mematimin bakımlarını falan her şeyini hallettik. Aslında mematiyi ben ayırdıydım. Ayırdıktan sonra yumurta felci geçirdi. Gerekli tedavilerini yaptık. Şimdi biraz daha, yani ilk zamanlara göre daha düzgün, daha iyi. Burada bir ay iki ay durur. İyicene düzelene kadar. Düzeldikten sonra da gerekli vitaminlerini, takviyelerini zaten sürekli yapacağım burada. Dinlensin diye buraya ayırdım. Bunların yavruları vardı. Ne oldu ne bitti bilmiyoruz. Orada bir yavrum vardı, ölmüş. Bunlar tam yumurta yavru çıkacakken gene kalktılar. Ben de tuttum. Bunların altına çektim. Bunlar da yavruyu öldürmüş. Gördüğünüz gibi. Yavru ölmüş. Mefta. İki tane yavru büyüyor. Büyütsünler bakalım. Dedim şunların altında büyürse büyür. Tam da onlarla yaşıt bir yavruydu. Kıvamlıydı yani. Erkek tek duruyor. Burada iki tane bebeğim var. Bu bebeklerin sağlığı, saati yerinde, keyifleri tıkırında. Bakayım karnımız doydu mu? Oo, doymuş. Kanat altı tüylerimiz geliyor. Bu da yine şunların yavrusu dostlar. Bunlar yorulmasın diye ben tuttum bu yavruyu. Bu Memati'nin altına koydum. Memati büyüttü. Bu kadar hale getirdi. Sonra Memati tekrar baktım yumurtlayacak. Dedim bu kuş yumurtlamasın. Ayırayım. Ayırdım. Bunu da bunların altına koydum. Bunlar bakar diye. Ki bakıyorlar da. Bakın bir tane de çok güzel arabam oldu. Maşallah. Bunu da götürdüm eve. Evde zımba gibi yaparız. Uçururuz. Durumuna göre bakarız. Bunlardan zaten ikişer takım. Hem bunlardan hem bunlardan, bir takım bunlardan, bir takım bunlardan uçurdum. Çok güzel söküldü evdeler. Uçuramıyorum, sizlere gösteremiyorum. Bakın önceki ağızdan aldığım yavrular burada. Beyazlar damızlık olarak kalacak. Bakın Memati zaten felç geçiriyor sürekli.
O yüzden beyazları satmıyorum. Dursunlar. Eve götürürüm, uçururum. Sökerim. Durumlarına göre bir şeyler yaparız. Birilerinin bir yerleri kanamış. Nereden anladınız derseniz şurada bakın kan lekeleri var. Kimin neresi kanadı acaba? Bakalım. Çık oğlum. Çık yavrum. Kimsede bir şey yok değil mi? Yeni tüy çıkartıyorlar. Ondan olabilir. Ya da ayaklarına bir yere mi taktılar diyeceğim. Yok. Kimsede bir şey gözükmüyor. Bir tane de arabamız var dostlar. Bebek maşallah. Güzel bir Arap yavrumuz var. O da dursun bakalım. Yemleri bitmiş. Bir yem veririz. Aşırı derecede tüy döküyorlar. Bunu fulluyorum. Yine de bitiriyorlar. Şöyle göstereyim. Yavru muhabbetlerimizin hepsini sahiplendirdik. Yeniden kuşlarımız eşte şu anda. Eş olarak beklesinler. Şurada dişimiz yatıyor. Bunlar yine böyle bu şekilde devam ediyorlar. Burada bir takımım var. Şöyle göstereyim. Dişi erkek. Çok güzel yavru büyüttüler. Bir önceki ağız 4 mü 5 mi öyle bir yavru verdiler. Bunlar yine öyle. Dişi duruyor. Erkek duruyor. Dişi yumurtlamış mı? Yok. Zaten sezon kapanışına geliyoruz. Şunlar ne yaptı? Dişi de yumurtlamadı bir türlü. Yumurtlasın diye bekliyoruz. Halen. Burada yine tüyde olan kuşlarım var. Dün banyo verdim bunlara bir türlü. Bayağı güzelleşmişler ha. Bakın şimdi yeni sprey aldım. Efsane banyo veriyor. Bak fışkırtırışını görün. Böyle kafalara pıt pıt pıt. Yumuşatmaca. Heh. Kafa tüylerini yumuşatıyor. Başka şurada bir delimiz var. Onun kafaya sıkmak lazım. Heh. Kaçıyor. <laughs> Zıkşın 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 zıkşın. Tak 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 tak. Böyle kafadaki tüyleri yumuşatıyorum. Heh. Ondan sonra şu eleman mesela biraz tüydeydi. Biraz rahatlamış bugün. Heh. Atsın tüyünü. Çok az bir şey sıkıyorum. Papağanlara da mesela sıkabiliriz. Papağanlar da sever. Şu ipnenin ağzı yüzü şeydi. Ağzı yüzü pis olanların da ağzına yüzüne sıkıyorum. İçine biraz da şey katabilirsiniz.
Ne yaptı? Kanadını mı taktı? Kanadını mı taktın lan? Öyle işte mesela buna sıkabilir. Şunlara biraz sıkalım. Seviyorlar bak. İlk baş korkuyorlar, ondan sonra hoşlarına gidiyor. Bak bak bak, erkeğe bak. Nasıl hoşuna gitti bak. Gördünüz mü? Öyle seviyorlar. Bir de en sevdiğim özelliği, bakın şöyle kümeslere sıkıyorum. Tozunu kaldırıyor. İçine çok az bir şey mesela ilaç katarsın, tamam mı? 10 numara olur. Mesela şuraları temizlemeye birebir. Bak şöyle. Pıs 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 pıs, su bitti. Bu şekilde kuşlara banyo veriyoruz. Şimdi hepsinin mamasını dağıtayım, bir mama çekimi yapalım. Bunlar bu şekilde. Postalar yumurtaya yatıyor. Postalara beyazların yumurtasını çektim. Ona yatıyorlar. Ve hiç ürkütmemek lazım. Ürkütürsek kalkıyor. Yatmıyor. İyice da şey olsun. Gürk olsun. Yatsın, alışsın. O yüzden hiç yanaşmıyorum. Şöyle bakıyorum. Yemi var mı? Var. Suyu var mı? Var. Uzak dur. <laughs> Bak bak bak. Anam anam. Ne oluyor lan? Ha, banyo. Ölüyor sandım deliği. Bak diyor ki bana su sık diyor banyo için. Ölüyor mu yoksa gerizekalı hareketlere bak. Şşş. Alo. <laughs> Bunlar bazen dostlar şey oluyor. Ani ataklarda kalp krizi geçirebiliyorlar hayvanlar. Korktukları zaman, ani korktukları zaman. Benim de aklımı aldı Şaban. Hadi. Dur daha net görün. İlk defa bu hareketi yaptığını görüyorum ben de. Şuradan sıkacağım kral sana. Heh. Nerede yedim paraları söyle. Kanat ver oğlum. Ha? Kanat ver. <laughs> Maşallah maşallah maşallah. İçine biraz da elma sirkesi katabilirsiniz. Şimdi biraz içerisi serin ve bugün yağmurlu diye çok da üstlerine gitmeyelim. Kurusunlar. Onlar üşümezler de. Nereye koyduk lan mamayı? Ha, buradaymış. Dur ben şu mamayı dağıtayım geliyorum. Mamaları dağıttım. Karınlarımız tok galiba. Bazısı yiyor, bazısı yemiyor. Ama yiyorlar dostlar, bitiriyorlar. Önce mamalıkları temizledik. Hepsi okey. Herhangi bir sıkıntı yok. Orada yiyen var. Bu tarafı hiç göstermedim size.
Burada da bir takımım var. Çok güzeller bunlar. Yem sulu kontrol ettik. Burada bir tane erkek var burada. Burada bir tekleme erkek var. Bunların dişileri burada. Dişiler tüyde diye öyle bekliyorlar. Hazır olmayı bekliyorlar. Dişiler hazırlanınca erkeklerin yanına atılacak dostlar. Burada bir erkek, orada bir erkek. Mesela burada yine yedek erkeklerim var. Şundan yavrudan ayırdıklarım şu. Bundan sonra şu sarılar. Ne çok sarım olmuş değil mi? Bak 3 sarı burada var. Ondan sonra bir sarı orada var. Sonra başka sarı var mı? Sarı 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 o tarafta yoktur. Şurada bir sarı var. İki sarı orada var. Bir sarı burada, bir sarı burada, iki sarı burada. Komple lütinoya dönüyoruz gibi dostlar. Lütino çıktığı zaman hep ayırıyorum. Güzel lütinoları. Bakın albino da bırakıyorum kendime. İki tane de albinom burada var. Bir albino burada var. Bir albino burada var. Hep lütino albino şeklinde çok, çünkü çok güzel renkler geliyor dostlar altlarından. O yüzden hep lütino albino sal baba. Lütino albino ayırmaca. Şunlara bir bakalım. Bir tane yavru çıkmış. Aynen. Yumurtalar devam. Yatıyor erkek. Erkek de biraz yoğun tüye girdi. Erkeğe biraz destek attık dostlar. Ah maşallah. Maşallahlarınızı esirgemeyin. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Yemek yiyen arkadaşlara afiyet olsun. Hep yemek yerken ve çay içerken beni izleyen dostlar. Bunlar da burada yatsınlar. Hiç rahatsız etmeyelim. Şimdi şunların bir yemini kontrol edeceğim. Güvercinlerin yemleri var. Biraz muhabbet kuşu yemi verdim. Şu ense tüyü yemi alışkanlıklarına <laughs> başladılar. Önemli değil. Onlar yavru. Yavrular şöyle bak, şunun da ensesi yenikti mesela. Erkek var bir tane. Hemen çıkıyor. Hiç önemli değil. Yesin. Aslanım benim. Evet, görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın.